Bismillahirrahmanirrahim. Beklentiler Lübnan ve Hizbullah'ın İsrail'e karşı savaşa girmesi başlıklı bölüme hepiniz hoş geldiniz. Gazze ve İsrail savaşında İsrail bülkelçesinin Mısır'dan sınır dışı edileceği yönünde beklentiler var. Aynı şekilde Ürdündendi. Tabii elbette gördüğümüz gibi Amerikan Başkanı Biden İsrail'den ayrılırken tiyatro başladı. Bütün Arap dünyasında gösteriler var. Ey İsrail, biz sizi yeneceğiz. Savaşa savaşa. Ne oluyor beyler? Bizi Amerika'nın yönettiğini biliyoruz. Bu ne şimdi? Cesaret ve bu gibi şeyler nereden geldi böyle? Bunun anlamı bu Amerika'nın kararıdır. Evet. İsrail'in değil. Amerika devirmek istediği Benjamin Netanyahu hükümetini terbiye edecek. Zira yaklaşık 2-3 yıldır devirmek istiyordu. Düşürmek için fırsat kolluyordu ki bu doğru fırsat. Amerikan Başkanı Biden İsrail'den ayrıldıktan sonra uçaktaki açıklamalarını dinleyelim. Burada bir gazeteci var. Fotoğraf maalesef yok. Bakın dikkat edin. Okurken çok ciddi bir soru soruyor. Şöyle diyor Amerikan ordusunun savaşa gireceğine dair İsrail'e söz verdiniz mi? Eğer Hizbullah savaşa dahil olursa, bu olursa eğer Amerikan ordusu Hizbullah'a müdahale edecek mi? Asla dedi. Asla. Hiç öyle bir şey yok. Gelin hep birlikte dinleyelim. Şimdi Hizbullah rahatladı ve girecek. Aynen böyle olacak. Eğer Hizbullah güvendeyse buraya girecektir. Evet, çok. İyice çok baktığımızda gazeteciye gönderilen bir soru olduğu belli oluyor. Gazeteci İzbullah'ı tanımayan, Lübnan'ı bilmeyen Amerikalı bir gazeteci. Lübnanlı, Filistinli, Mısırlı bir gazeteci olsaydı bu farklı olurdu. Evet, öyle olurdu. Çünkü soru çok hassas. Eğer İzbullah'ı Lübnan'ı tanısaydı, bu soruyu kendisi sorabilirdi. Basit bir soru. Gördüğünüz gibi, önümde ne bir ekran ne de bir cihaz var. Konular doğaçlama çıkıyor. Biden'ın bu cevabı vermesi için gazeteciye sorsun diye bu soru gönderilmiş. Ve alel acele Hizbullah bundan ne anlıyor? Amerika'nın kendisine bize güven, seni bombalamayacağız, vurmayacağız dediğini. Arap dünyasına baktığımızda son 10 yılda ilk kez bu seviyede kınama ve lanet okuma yaşanıyor. Evet, ilk kez. Bu, Amerika'nın Netanyahu hükümetini kırbaçlayacağı ve düşüreceği anlamına geliyor. Amerikan Başkanı Joe Biden ve Netanyahu hükümeti arasında gerilim yaşanıyor. Galiba Biden talimat verdi ve Netanyahu reddetti. Devam edelim ve bunu destekleyen diğer kanıtları bulalım. Bu The Times İsrail gazetesinden. Çeviride şöyle yazıyor. Amerikalı yetkililer, Amerika Birleşik Devletleri gizlice İsrail'e baskı yapıyor. Haber gizli olsaydı İsrail basınına ulaşıp yayılmazdı. Öyle değil mi? Ayrıca burada Amerikan The Hill web sitesinde Biden, İsrail'i 11 Eylül'den sonra Amerika'nın gösterdiği reaksiyon hatasını tekrarlamaması konusunda uyardı. Amerikan Başkanı Joe Biden, bir konuşma yaptı. İsrail'de bu saldırıların yani Hamas tarafından yapılan bu saldırıların Amerika'daki 11 Eylül saldırılarının benzeri diyorsunuz. Amerika olarak yaptığımızın aynısını mı yapmak istiyorsunuz? Afganistan'ı ve Irak'ı işgal ettiğimiz gibi siz de Gazze'yi mi işgal edeceksiniz? Onlara hatalarımızı tekrarlamayın demiş. Biz Afganistan'da, Irak'ta 20 yıl savaşmakla yanlış ettik. 20 yıl savaştık. Siz 20 yıl savaşsanız da bir yeri işgal etmeniz mümkün değildir. Evet. Bu aslında uzun bir konuşmanın özeti. Kısaca Hamas liderliğine suikast düzenleyelim ve bu filmi burada bitirelim demiş. Medyaya bakarsanız Amerika silah ve tank gönderiyor. Bu silahların tümü açık savaşlarda kullanılıyor. Yani Biden İsrail'e 10 bin tank gönderse bu tanklar tünellere mi girecek yani? Hayır. İsrail'e gönderilen tüm silah cephaneliği açık arazi savunma savaşlarına uygun silahlardır. Yani Hamas müdahale edip İsrail'in 1948 sınırlarına giderse Amerika burada silah kullanabilir. Konu anlaşıldı mı? Biden İsrail'e 10 bin tank gönderirse Hamas'ın 10 bin RPG'si var. İmha eder. Evet, bu iş böyle olur. Her tank için 5 İsrail askerine ihtiyaç var. İsrail'in 5 bin askere ihtiyacı var. Bu silah yığına ne İsrail ne de ordusunun kaldıramayacağı bir felaket. İsrail ordusu için katliamdır bu açıkça. Evet, asla bunu kaldıramaz. İsrail Başbakanı şunları söyledi. Filistin'i yenmek için iki şeye ihtiyacımız var. Nüfusu yerinden edip Mısır'a sürüyoruz. İkincisi ise tam kuşatma. Su, elektrik, internet yok. Hiçbir şey vermeyeceğiz. Amerika bu iki isteği kabul etti mi? Hayır. Savaş bitti ve kimin kazandığı belli oldu aslında burada. Gelecek aşamada İsrail ordusunun gireceği ve de yenileceği sonra da Netanyahu hükümetinin düşeceği görünüyor. Gazze'de internet, elektrik, su ve gaz olmadığı sürece halkı da oradan göç ettirilmedi mi savaşın önü alınmış demektir. Amerikan ordusunun 11 ay boyunca Felluce'ye girmeye çalıştığını gördük. Felluce'nin nüfusu 200 bin kişiydi. Gazze 2,5 milyon. Yani Felluce'nin 10 katı. İsrail ordusu Gazze'ye Amerikan ordu gücüyle girerse bile, bu olsa bile, 5 yılını alacaktır Gazze'ye girmesi. New York Times gazetesi, Dışişleri Bakanlığı İsrail'e silah sevkiyatı nedeniyle istifa etti. Bu pompalama Amerikan medyası tarafından yapılmakta şu anda. Evet, öyle görünüyor. Savaşı durduracağız ve benzeri şeyler söyleniyor. Hizbullah'ın savaşa girdiğinin önemli göstergesi. Yeni Şafak İngiltere, Kanada vatandaşlarına Lübnan'a gitmemelerini tavsiye etti. Lübnan Hava Yolları çatışma korkusuyla filosundaki 5 uçağını Türkiye'ye transfer etti. İsrail ile Hamas arasındaki savaşa ilişkin gerginlikler nedeniyle Amerika ve İngiltere Lübnan'dan ayrılma konusunda uyardı. Suudi Arabistan güneydeki gerginlik nedeniyle vatandaşlarına Lübnan'ı terk etmeleri çağrısında bulundu. Dikkat edin, gerçekten yaklaşan, yaklaşan bir savaşın içindeyiz. İran ve Hizbullah konuşmasında savaşa girmeyeceğiz. İsrail bu savaşta yenilecektir, diyor. Herkes bu savaşa nasıl katılabiliriz, bu zaferi kendimize nasıl mal edebiliriz diye düşünüyor. Birazdan bu gibi teşebbüslere şahit olacağız. Peki, Amerika'nın Lübnan'a yönelik talimatları, Amerika'nın ona yönelik kırmızı çizgileri, uluslararası sınırları geçmenin kendisine yasaklanması. Yani uluslararası sınırı geçerseniz Amerika olarak müdahale ederiz diyor. Uluslararası sınırları geçmek yasaktır diyor. Lübnan, Şeba mezrasına saldırabilir çünkü İsrail tarafından işgal edilmiş savaş tehdidi veya RPG füzeleri ve benzeri bunlardan söz ediliyor. Bunun elbette önemli bir etkisi var sinir bozucu. Gerçek savaş değil ama sanki gerçek savaşmış gibi. Yani tam olarak şu oğlunuz evde ağlıyor. Eğer 24 saat ağlıyorsa çalışamasın, hiçbir şey yapamıyorsan oğlun çeneni kapa dersin. Aynı hikaye işte Rusya Ukrayna savaşında da yaşandı bu. Bu savaşın sebeplerinden biri de her gün bir Rus askerinin Ukrayna kurşunuyla öldürülmesiydi. Her gün bir Rus askeri öldürülüyor ve böyle sürüp gidiyordu bu. Her gün savunma bakanı Putin'e geliyor ve ona bir Rus askerinin öldürüldüğünü söylüyordu. Bıktık artık. 8 yıl boyunca her gün bir askerin öldürülüyor senin. Tıpkı sanki her gün biri sana iğne batırıyor. İğne sana battığında ölmezsin ve sana bir şey yapmaz ama seni kavga çıkarmaya sürükler. Tabi bu Netanyahu hükümeti sırasında gelen bir yenilgidir. Ve bu savaşın önlenmesi gerekiyor. Sizden biri eğer Kanal 12 ve benzeri gibi İsrail sol medyasına giderse, oraya girdiği an kendisini adeta Filistin medyasıyla karşı karşıyaymış gibi buluyor. Bu da bizlere tiyatronun nasıl oynandığını gösteriyor. Amerika'nın Elini oynatmadan Netanyahu hükümetini nasıl baskı altına aldığını gösteriyor. Burada Ali Cuma çıkıp biz savaşacağız diyor. Ben Mısır ordusuna savaş size farz kılındı diyorum. İsrail hükümetine mesajımız şu. Görünen o ki Siyonist devlet veya varlık yaşlanmış. Ortadan kaybolmasının ve ayrılmasının zamanı gelmiştir. Mısır ordusuna mesajımız şudur. Hoşunuza gitmese bile savaş size farz kılındı. Şarkıcı Muhammed Ramazan çıktı ve "Savaşırız" dedi. "Ülkemiz, ordumuz nerede? Silahını çıkar ve savaşmaya git. Arapları kim savunuyor, he? Mantıklı sözler söylüyorum. Uzun süredir kayıp olan oyuncu Muhammed Salah ortaya çıktı ve Dünya liderleri savaşı durdurun dedi. I'm calling in the world leaders to come together to prevent the further slaughter of innocent souls. Humanity must prevail. Kahire'deki Amerikan Büyükelçiliği bunun hakkında rapor yazacak. Falan falan ülkede, falan falan ülkede şöyle oldu diye. Zira her Amerikan elçisi bulunduğu İslam ülkesi hakkında rapor düzenler. Amerikan Dışişleri, Savunma Bakanlığı ve istihbaratına bilgi aktarır. Bu böyledir, evet. Çünkü Büyükelçilik Askeri Ateşesi rapor yazıp Savunma Bakanlığı'na verir. Büyükelçi de Dışişleri Bakanlığı'na yazar. İstihbarat Amerikan istihbaratına bilgi verir. Bu böyledir, evet. Sonuçta bu birimler bilgileri Biden'a sunar. Böylece Amerikan Başkanı Biden çıkar ve şöyle der, Mısır, Ürdün ve İsrail'de savaş çıktığına dair bana haber geldi, evet. Bundan da büyük bir felaket hasıl olur. Gazze'nin işgal edilmesine karşılık, yani Gazze'yi işgal ederse kurtuluruz demelerine karşılık nasıl bir başarı hedeflenmiştir? En iyisi savaşı durduralım ve Mısır'la İsrail arasında çıkacak bir savaşa neden olmayalım. Böylece aptal Netanyahu'dan da kurtulabilelim. Bu adam her tarafı yıktı ve kaybetti hikayeyi anladık mı? Burası Mısırlı futbolcu Muhammed Salah'ın hesabı. Video 164 milyon kez görüntülenmiş. Tabi İngilizce konuşuyor. Çünkü sözleri Amerika ve özellikle İngiltere'ye yönelik. Tabi hem halk hem de siyasilere yönelik. Basının konu ettiği şeylerden bir bölüm olarak. İsrail Başbakanı şöyle diyor. Amerikan Başkanı Biden'ın isteğine binaen İsrail, Mısır'dan gelecek yardımları engellemeyecek. Gazze'nin güneyinde bulunan halkın su, gıda ve ilaç ihtiyacı olduğu sürece. Tabii savaşta en önemli silahlardan biri açlık silahıdır. İncelediğimizde Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda ambargo ve açlık silahı nedeniyle yenildiğini görürsünüz. Osmanlı ordusu açlık silahı yüzünden teslim oldu. En tehlikeli silah açlık silahıdır. Gazze ablukasının kaldırılması, İsrail ordusunu çarmıha germektir. En tehlikeli silah açlıktır. Pekala, Amerika neden İsrail ordusunu en kuvvetli silah olan açlık silahından mahrum bırakıyor? Çünkü bu silah Gazze'deki 2 milyon insanın ölmesine neden olacak. Bu insanlar açlıktan ölürse Mısır, Ürdün ve diğer Arap ülkelerinde rahatsızlıklar meydana gelir. Bu Arap rejimlerinin düşmesine neden olabilir. Ardından sorun şu anda sadece Gazzeyken tüm Arap bölgeleri sorun olmaya başlar. Amerika bunu geniş bir şekilde düşünüyor. İsrail ise aksine dar düşünüyor. Arkadaşlar bakın bu meseleyi açıklayan bir fotoğraf bu. Bu Amerikan Kongre Salonu. Bir grup Yahudi gidip Amerikan Kongre Salonu'nda oturma eylemi yaptılar. Bu savaşı durdurun, Gazze'ye girmeyin ve benzeri sözler sarf ettiler. Neden? Haberin dış görünüşüne göre Yahudiler barışı sever, İsrail'e ve işlediği tüm suçlara da karşıdırlar. Haberin gerçek maksadı Amerikan Kongre salonunun neden seçildiği sorusunda yatıyor. Nitekim Amerikan Kongresi'nin çoğu Hristiyan. Tabi Yahudiler zamanında Amerika'ya antisemitizm suçlaması da yatmışlar. Eğer Kongre kendisi savaşı durdurun deseydi bunlar antisemitisttir diyeceklerdi. Yaşasın İsrail, Gazze'yi denize dökün vesaire derlerdi. Bu gösterinin Yahudilerden gelmesi Hristiyan Kongre üyelerine ve bölgedeki Amerika'ya tabi Arap yöneticilere İsrail'den fazla İsrailci olmayın mesajı veriyor aslında. Efendiler bizler Yahudi olarak İsrail'e ve bu savaşa karşıyız. Hadi İsrail Gazze'ye gir ve benzeri şeyler söylemeyin. Burada görüyoruz ki Arap alemindeki vesaire tüm medyanın hızlıca savaşı durdurun çizgisine gelmesi. Evet, bu çizgiye geldiler. Yani bu gösterinin tüm karar sahiplerini yönlendirdiğine şahit olduk. Bu medyaya da İsrail'i e alkışlamayın mesajıydı. Bu bakımdan konu gerçekten gayet açık. İsrail'i alkışlayanlar İsrail'den daha fazla İsrailcilerdir demek istiyor. Bu barış için Yahudilerin sesi sosyal medya hesabıdır. Amerikan uyruklu yüzlerce Yahudi kongrede oturma eylemi yaptı. Kongreyi Gazze'de savaşı durdurmaya çağırmaya kadar oradan ayrılmadılar. Ayrıca on binlerce Yahudi dışarıda savaşı protesto ediyordu. İçeride 350'den fazla kişi vardı. Bunların arasında dua eden 20 haham da vardı. 350 Yahudi nereye gitmiş? Kongre salonunun içine tabii bunların girişine Nasıl izin verilmiş? Yani Amerikan polisi 350 Yahudinin Kongre salonuna girmesine izin vermiş. Bu da bize mesajın asıl kongre üyelerine yönelik olduğunu gösteriyor. Bu da diğer bir video. Aynı şekilde sosyal medya hesaplarında hedeflerin savaşı durdurmak olduğunu yazmışlar. Amerikan Kongresi Gazze'de savaşı durdurma çağrısı yapana kadar veya bizi zorla çıkarana kadar sivil itaatsizlik yapacağız demişler. Bir müddet sonra da onları tutukluyorlar. Bunlar Amerikan polisi içeri girip onları tutukluyorlar. Fakat bunlar başlangıçta 350 kişinin içeri girmesine izin vermiş. Bu tutuklama operasyonu. kongreye mesajlarını verdikten sonra polis gelip onları tutukluyor. Olan olduktan sonra yani. Burada da bir paylaşımda bulunuyorlar. 500 Yahudi tutuklandı. On binlerce kişi sokağa çıkıp savaşı durdurma konusunda onları destekledi. Filistin toplumunu yok etmeye son verilmesi lazım. İsrail'in Filistinlilere yönelik devam eden baskısında Amerika'nın suç ortaklığına kamuoyunun dikkatini çekmek için kongreyi kapattık. Ama işimiz henüz bitmedi. Hedefleri savaşı durdurmak ve Filistinlilerin topluca öldürülmesine son vermek. Amerika kötüdür. İsraillerin Filistin'e zulmetmesine göz yumuyor. Yahudilerin yazdığı bu paylaşımı, bunu, sanırsın ki Hamas adına konuşan biri ve benzeri yazmış. Bunlar aynı ifadeler. Buna dikkat edin. Bu bize medya konuşmasının nasıl formüle edildiğini gösteriyor. Bu yüzden bu ifadeleri seslendiren hiçbir kanalın kapatılmadığını görüyoruz. Örneğin Abdülbari Atvan'ın YouTube'daki kanalı. Yaşasın İran, İsrail'i yerle bir edeceğiz ve benzeri sözler söylüyor, kanalı kapatılmıyor. Ben bunları söylemedim fakat kanalım kapatıldı. Neden? Çünkü anlamana gerek yok diyorlar. Onlar Amerika'ya söv, İsrail'e söv ama bizi anlama diyorlar. Gelin tamamlayalım. Arkadaşlar burası Beyaz Saray. Yahudiler savaşı durdurmak için Beyaz Saray'ın önüne gittiler. Buna göre bu kişiler Yahudileri temsil etmemekte. Fakat dikkat İsrail'i destekleyen böyle bir Yahudi gösterisi hiç olmadı. İlginç partileri var fakat faaliyetleri İsrail'e karşı. Enteresan değil mi? Yahudiler İsrail'e karşı. Tabi bu Amerikan medyasına, kongreye, siyasetçilere ve Arap yöneticilere bir mesajdır. Yani dünyaya ne istediğimizi anlasın diyorlar. Yine bu da caddede yapılan gösteri. Ardından Instagram antisemitizm suçlamasıyla hesaplarını kapatmış. Yani Yahudiler Yahudilere düşmanlık yapıyor. Aynı şekilde burada hesaplarında şöyle diyorlar hiçbir uyarı yapılmadan dün akşam Instagram hesabımız kapatıldı. Susturmalarına izin vermeyeceğiz. Acil olarak savaşın durdurulması konusunda çağrı yaparak susmayacağız. Bugün seni görecek miyiz? Öğleden sonra saat 1'de Yahudilere ve müttefiklerimize katılın. Toplu ölümleri sonlandırın özgür Filistin. Sonra solcu Yahudi senatör Sandy çıkıyor ve savaşı durdurun, Gazze'den uzak durun ve benzeri sözler sarf ediyor. Neden? Kongrenin Hristiyan üyelerine ve arkadaşlarına İsrail'i desteklemeyin diye mesaj veriyor plan savaşı durdurmamız yönündedir. Bunu anlamanızı istiyorum. Şimdi yüzlerce ve yüz binlerce masum çoluk, çocuk, yaşlı, kadın, erkek hepsi Gazze'de mevcut. Bunlar evlerini kaybetmiş, evlerinden atılmışlar. Su, ekmek ve yatakları yok. Bulamıyorlar. Gazze'de bulunan insanların yarısı çocuktur. Bunu biliyor muydunuz? Yarısı çocuktur. Evet, yarısı ben insanlardan devletimizin ne yaptığına bakmalarını istiyorum. Ülkemizin bulaşmaması gereken şeyler Gazze'yi daha da umutsuz hale getiriyor. E tabi Hristiyan kongre üyeleri bunları söylemekten korkuyorlar çünkü bunlar antisemitist söylemler. Fakat bunlar hayır hayır korkmayın söyleyin diyor. Aynı zamanda Hristiyan kongre üyeleri de cesaretlendi. Hadi çıkalım Gazze'yi yerle bir edelim diyor. Tabi kongre üyeleri medya desteği, bağış ve finansman istiyorlar. Evet. Memurlar yaşasın İsrail ve benzeri sözler söylüyor. Fakat senatör Sandy konuşmaya başlayınca onu susturdular. Burada yine Amerikalı gazeteci P.S. Morgan ve kendisine bağlı kanalların YouTube'un savaşa karşı en anlamlı kanalları olduğunu görüyoruz. Örnek vermek gerekirse Ehud Barak Gazze'ye girmemize gerek yok. Netanyahu'nun yönetici olmasına gerek yok. Savaşı durdurun diyor. Örneğin burada Filistin Büyükelçisi yaklaşık 4 milyon görüntülenme almış Basem Yusuf. 13 milyon görüntülenme. Asem Yusuf, Rabia Meydanı katliamının destekçilerinden. Zira eğer savaş Gazze'de ve Gazze'nin zaferiyle biterse, bu nevi insanlar, ben de zafere iştirak ettim, bu zaferde benim de katkım var deme fırsatını elde etmek istiyor. Yine bu da Muhammed Hicab. 6 milyon görüntülenme mi almış. Bakın. Amerika'da Yahudilerin İsrail'e sövmelerine ve Filistin'e sövmelerine karşılık Fransa'nın İsrail'e destek olduğunu görüyoruz. Tabii Fransa memurdur. Bildiğiniz gibi köle, efendisinin istediğinden daha çok ona hizmet etmek ister. Burada Fransız polisi dükkanları kapatmak için teftiş ediyor. Çünkü bu dükkanın adı Hamas. Yani başında C harfi de var fakat C harfi düşmüş ve Hamas yazısı kalmış. Just tout Bu kelimenin Fransızcada farklı bir anlamı veya kısaltma olabilir. İsmi böyle olunca dükkan suçlu olur mu hiç? Yine burada memurluğa bir örnek var. Bu bayan Avrupa Birliği Hükümeti Başkanı bu kadın çıkıp Gazze'ye Gazze diye feryat ediyor. Evet. Bu konuda samimi vizyoner bir tweet atmış kendisi. İzleme A adlı hesap, Avrupa Komisyon Başkanı şöyle diyor. Tel Aviv ve Gazze arasındaki savaşın yayılma tehlikesi gerçektir. İsrail ve komşu ülkeler arasındaki iletişimin devam etmesi lazım. Bayan açıklamasını ve sözlerini değiştirmiş. Neticeyi istenen nedir sorusunun cevabıyla bağlıyoruz. Amerika'nın hedefi Netanyahu hükümetini düşürmek ve kendisini kenara çekmektir. Amacı bu. Geçen sorumda savunma bakanını görevden almak istediğini belirtmiştik. Amerika buna itiraz etmişti. Göstericiler evini kuşatmıştı. Genelkurmay başkanı atamak istedi, atayamadı. Kendisinin ordu ve yargı üzerinde bir egemenliği yok. Yani Netanyahu kukla bir başbakan. Neyse, neye ihtiyacın olduğuna bağlı olarak İsrail'de askeri darbe mi olacak? Nitekim Amerika, İsrail için Orta Doğu'daki tek demokratik ülke. Yani İsrail karanlıklar içindeki ışık gibi diyordu. Yani peki eğer askeri darbe olursa arada ne fark kalacak? Bu yüzden ne yapıyorlar? Seçimlerle Netanyahu aleyhine bir darbe yapmak için bu savaş bir fırsattır. Yani ne bileyim gel yavrum baban seni dizinde uyutsun diye bir deyim vardır. Netanyahu'nun tek çıkış kapısı bu. Tabi şimdi Netanyahu'nun başı belada. Savaşa girip ne yapacak? Savaş meclisiyle bir toplantı yapıp bu fotoğrafı yayınlamış. Muhalefetin tüm partileri şimdi onunla birlikte hükümette yer alıyor. Böylece başı derde girmiş ve bu olacaktır. Anlaşılan biz hepimiz bu olacağız. Hepsi bu olacak. Sonra cihazın tanıyamayacağı bir karartma yapıyor. Bilare yanında oturan bu kişinin adını karartıyor. Geliniz diyelim. Sonuç olarak Hizbullah'ın bu savaşa girmesi bekleniyor. Çatışmaya, savaşa ve benzeri şeylere girecek fakat uluslararası sınırları aşmadan. Eğer bunun dışına çıkarsa tekrar o sınırlara döndürürler. Mısır'daki verdündeki büyük güçleri kovacaklar. Netanyahu hükümeti yenilince ve kovulunca böyle durumlar için bir atasözü vardır. Zaferin bin bir babası var. Herkes bu zaferde payım var. Ben bu zaferi kazandırdım diyecek veya ben de bu zafere katıldım diyecektir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonuna Arap veya İslam Fetihleri adlı kitabı koyduk. İngiltere Generali Glaf Paşa yazmış. Resulün ve Raşid Halifeler döneminde yazılmış fetihleri anlatan en güzel kitaplardan biri. Glaf Paşa Arap Yarımadası'nda 30 yıl yaşamış. Arapçayı ana dili gibi bilen biri. İslam tarihinin tüm eserlerini okumuş nitekim aynı yerlerde Arap kabileleriyle savaşıyordu. Çöldeki casusluk, yeme içme, iletişim ve 150 kilometrede bir su kuyusunun bulunması gibi zorlukları bizzat yaşamış kendisi. Kabileler de aynı zorluğu yaşamışlardı. Bu yüzden Rasul ve Halid bin Velid'in savaşlarını okumaya karar vermiş. Bunları okuduktan sonra da bu kitabı yazmış. Lakin taberi ve benzeri Müslüman tarihçilerin ve alimlerin askeri deneyimleri yok. Örneğin Bedir Savaşı'nı açıkladığımızda, casusluk, savaş, savaşı yönetmek ve benzeri durumları bilmiyorduk. Bu adam 1300 yıl önce Müslüman tarihçilerin yazdığını okuyunca, o zaman askeri deneyimi olduğu için bizden daha iyi anlama kabiliyetine sahiptir. Evet. Bu savaşların gerçek örnekliğini ortaya koymuştur. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. Youtube'da izlemenizi istediğim videolar var. Facebook, Twitter ve Telegram sayfalarımız aşağıda. Lütfen onlara da katılın. Burada tarihi belgeseller var. Tavsiye ederim ve zile basarak kanalımıza abone olmanızı istiyorum.